Merhaba TuruncuLevye.com takipçileri, ben Tamer Yeşildağ.
I am honored to be the first CEO of a private corporation to become a member of the United Nations Security Council.
Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Call of Duty Advanced Warfare oynuyorum. 11. bölümde karşınızdayım.
Unfortunately, my appearance today has been clouded by a flurry of speculation that my company is developing a weapon of mass destruction which would be capable of targeting specific ethnic groups.
Yani Kevin Spacey de karşınızda tabi.
I want to address these allegations head on. Are we developing such a weapon? No, we are not.
Şov yapma Irons.
Because we've already developed it.
Vay, yeni bir silah yaptık diyor.
But with all due respect, the United Nations is a relic from a different time when nations were unique in their ability to solve the world's problems.
Hayda, ırkçılık mı yapıyorsun lan?
But that just isn't the case anymore. Primarily because you have outsourced the job to me. I have sent people to die in your wars.
Vay, sizin savaşlarınız için insanlar gönderdim.
So I feel uniquely qualified to tell you your wars don't work.
Sizin savaşlarınız işe yaramıyor diyor.
Which is why my priorities have changed from profits to policy.
O yüzden benim ilk önceliğim değişti diyor.
Because politicians don't know how to solve problems.
Vay, politikacılar problemleri çözmeyi bilmiyorlar diyor.
But I do.
Ama ben biliyorum diyor. Ne oldu lan? İmparator mu olacaksın?
So let's be clear.
Şimdi açık olalım diyor.
I am here to solve the world's problems.
Ben burada dünyanın problemlerini çözmek için buradayım diyor.
And I believe the world's problems begin with you.
Evet, inanıyorum ki dünyanın problemleri sizinle başlıyor diyor. <laughs> Vay. Koçum. Adam olduğundan imparator oldun.
So what the hell was that?
Kanuni Sultan Irons.
Couldn't tell you, mate. It sounded an awful lot like Irons declaring war.
We took out his WMDs. Without Manticore, Atlas doesn't stand a chance.
Cormac, you need to see this.
<laughs> Bunu görmen
Talk to me.
We cracked the encryption on the last set of uploads.
lazım diyor.
What am I looking at?
Neye bakıyorum?
Potential targets. Irons had a fallback plan if Atlas was ever backed into a corner.
İtalya'ya gidiyoruz galiba.
Preemptive strike. He's gonna try to knock us out before the fight has even begun.
Oh, a direct attack on the U.S.? Are we sure Irons is even up for that?
Direkt Amerika'ya mı atak ya? Hayda, delirmiş.
So what's the play?
Ne yapacağız?
No way Atlas can hit them all at once.
San Francisco.
San Francisco.
The entire Third Fleet is in the bay. I need you two on the ground.
Vay, deniz savaşı.
Now.
Bir denize gitmediğimiz kalmıştı, ona da gidiyoruz. <laughs> Aksiyon aksiyon. Sonuna kadar aksiyon. İşte Call of Duty bu. Collapse San Francisco, California. USA. Hadi bakalım Kaliforniya'ya gidelim. Oradan Hollywood'a geçeriz. Los Angeles.
<laughs> Bir önceki bölümdeki olayı da şey yaptım.
Gideon, report in.
North side's all clear. Wait, what's he playing at?
What do you got?
He's rabbiting. Let's move. Go, go, go!
Vay hadi koy. Oha.
White van with commercial plates just jumped the checkpoint.
Vay, arabalı bölüm. Bu bölümün videosunu görmüştüm.
They're in pursuit.
There could be anything inside that van. Pursue, but do not engage.
Punch it, Mitchell.
Tamamdır dostum. Bende. Ben de ehliyetimi yeni aldım, kaptırdım, geliyorum. <laughs> Araba kullanmak ilginç.
Stay on it.
Arabanın bu tam olarak size vermiyor şeyi.
Three more vehicles just moved the checkpoint. They're headed your way.
How the hell did ISI
Ama iyi yani. Vay. Ateş edebiliyor muyuz?
get around that tanker? Watch out!
Lan.
All units, we have multiple Atlas vehicles converging on the bridge. I need an immediate 360 around the fleet.
Yo dostum.
Kingpin, we have enemy targets on the bridge. Code red on all units.
Copy that. We're sending assets to assist.
Tam olarak kontrol bizde değil ama ben sürüyorum yine. Ya şöyle şey yok yani. O kadar da dememişler. Lan! Ne yapıyorsunuz oğlum?
Hold on!
Ulan! Daha yeni almıştım arabayı ya. Kasko var iyi ki. Haydi. Arabamı parçaladınız. Daha 5 sene kredisi var onun. Çok kötü yapacağım size.
You good? Cormac, our pitbull's out of action. Proceeding on foot.
Haydi bakalım. Vay, ilk defa kapı çıkaramıyoruz.
Atlas vehicles are deploying soldiers. They're closing on your position.
Askerler varmış.
We need these civilians off the bridge.
SFPD is on the scene.
Boosters incoming.
Arabamın adına sıkacağım size. Vallahi o arabayı parçalamayacaktınız dostum.
Mitchell, engage your boosters.
Hepinizi öldürmeye yeminliyim. Kredisini siz mi ödeyeceksiniz lan?
Sentinel 01, I need a sit rep.
Kingpin, we are engaged in a large Atlas force on the bridge. We need to blockade any incoming ships.
Vay, bu şeymiş, yakına atıyormuş.
Copy that. We're moving to intercept.
Bu ne?
Bunu niye vuramıyoruz? Yalnız kimse de bize ateş etmiyor ha. Bunlar bizden ha. Ha bunlar bizden lan.
Contact!
Niye düşmüyorsunuz lan? EMP atıyorum. Dur dostum. Ha şeye takıldım, kusura bakmayın. EMP atıyorum, niye düşmediklerine takıldım. Normalde oyun bize şunlardan oynamamızı istiyor herhalde. Güzelmiş ha.
Gideon, we've got the van pinned, dead center of the span.
We're almost there. Blue approaching. What's your status?
Şu patlıyordur kesin.
Our pitbull's dead. Target van got past.
Copy. Cormac, I need covering fire.
Patlamıyormuş.
Negative. The van's the priority.
I got bollocks. Truck.
Ha el bombalarını sallayabiliyorduk değil mi? Onu hep unutuyorum ha. Ha ikisi de aynı silah oldu.
Bizim herifler ha. Sıkarım ulan. Çok şarjör değiştiriyorum ya. Herifler de zor ölüyor ha. Baksana. Arkada asker mi kaldı? Baksana nasıl zor ölüyor. Hala da ölmedi ha. Dans et ulan. Güzelmiş kıyafetin ha. Pardon.
Tango's by the sports tower. Friendly's up ahead. Watch your fire.
Lan! Lan! <laughs> Saçmalığa bak, yarım saat geçmiyor şimdi düştü.
Hostiles by the police tower.
Direkt ilerliyorum, kusura bakmayın.
Friendly's up ahead. Watch your fire.
Contact, 1 o'clock.
Ben ilerlersem bizimkiler de ilerliyor, alıyorlar ha. Baksana. Öldürmeleri için demek benim ilerlemem gerekiyormuş, size söyleyeyim. Pardon. Ne yapıyorsunuz?
Got the van boxed in. 50 meters.
Get out of the van! On the ground! On the goddamn ground!
Başlarım seni. Öldüreceğim lan hepinize.
We've got the driver!
Check that van, Mitchell.
Başlarım sizin teslimiyetinize. Teslim olmak yok kardeşim. Dövüşeceksen adam gibi dövüşeceksin. Sıkmayacaksın yoksa. Bir şey var burada, sana söyleyeyim.
Sentinel 01, the carrier is almost clear of the bridge.
Tuzak bu. Neymiş? Ne oluyor lan?
Drone!
Al işte. Ne yedim?
Take them out! Take them out!
Drone!
Yoksa öyle duran bir şey. Ne yapıyor lan bunlar?
Look out!
Get back, everyone! Get back!
Ayda köprüyü patlatıyorlar. Wow.
Move! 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 Get off the bridge!
Get off the bridge! Look out! It's giving way!
Peki bunu yapabiliyorsan bu kadar asker niye gönderdin buraya? Polis misin lan sen? Yunuslardan mısın? Kıyafetin ona benziyor. Oo. Oh.
Mitchell, you all right, mate? Fucking bastards.
Simge, Kaliforniya'nın simgesi köprüyü yıktılar. Olsun, yenisini yaparlar. Hayır, bunu yapabiliyordun. Niye o zaman oraya asker gönderdin ki? Yani ne gerek var? Nasıl olsa gönder kamyoneti, birisi patlatsın. Diyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. 15 dakika oldu videomuz. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu arada beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın.